Geçtiğimiz programda da duyurmuştuk. Geçen hafta sekizinci T R T Belgesel Günleri gerçekleşti. Filmlerin büyük bölümü radyo evinde gösterildi. Pazartesi akşamı da ödül töreni yapıldı. Ödül alan filmler açıklandı ve yönetmenlere ödülleri takdim edildi. Ee, ulusal yarışmada öğrenci filmleri profesyonel kategori olarak iki kategori vardı ve uluslararası yarışma vardı. Öğrenci filmleri kategorisinde en iyi film ödülünü Siyah Roni Işığın Gölgesinde aldı. Özel ödüllerden biri Tepede Beş Kadına, diğeri Uçuyorum Göklerde filmine, bir diğer özel ödül ise Ta'rîz, Gri Şehrin Çocukları filmine gitti.
Zaten iş aslında burada başladı. Burası bir metropol. Nüfusun e, çok fazla olduğu bir şehir ve e, grafiti de bir şehir sanatıdır. Yani kentleşmenin olduğu yerde boy gösteriyor ve şehir çok fazla gri. Yani e, ben hep bazen diyorum yani grafiticiler gri şehrin renkli çocukları. Yani e, burada ağaç yok, burada ne bileyim orman yok. E, sadece gri duvarlar var ve e, grafiti bu şehre azıcık hareket katan, azıcık renk katan bir sanat.
Bir arama motoruna grafiti nedir diye sorduk. Dedi ki grafiti en temel anlamıyla duvar yazıları ve resimler yoluyla kendini ifade eden bir görsel uygulamadır. Grafik sözcüğünden türetilmiştir. Ta'rîz, Gri Şehrin Çocukları filminin yönetmeni Sezer Ağgez stüdyomuzda bize filmi, grafiti ve bu renkli çocukları anlatacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Önce kutlayalım ödülünüzü.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Geçen hafta da radyo evindeydiniz. Film burada gösterildi.
Evet.
Biz de burada izledik.
Evet.
Sizi tanıyalım önce.
E, İsmim Sezer. yirmi üç yaşındayım. İstanbul Kültür Üniversitesi'ni e, sanırım dün bitirdim. Bitirme <laughs> filmimi teslim ettim. E, yaklaşık <laughs> evet yaklaşık beş yıldır oradaydım.
Tam mezuniyet üzerine çağırdık, ne kadar güzel. Hı hı.
E, şimdi akademik kariyer planlıyorum ve bu bağlamda da belgesel çalışmalarıma, film çalışmalarıma devam etmek istiyorum.
Hı hı.
Kısaca böyle söyleyebiliriz.
Ee, Ta'rîz Gri Şehrin Renkli Çocukları İstanbul'da özellikle Beyoğlu, Karaköy, Cihangir e, bölgelerinde grafiti yapan, duvarları süsleyen o resimleri yapan genç çocukları anlatıyor. Onlarla konuşmuşsunuz. Aslında biz o çocukları tanımıyoruz. Çünkü onlar pek görünmüyorlar. Onları pek kimse tanımıyor. Onlar geceleri duvarlara e, müthiş resimler yapıyorlar, imzalarını atıyorlar. Ve siz onları bulmuş ve konuşturmuşsunuz. Çok etkileyiciydi film.
Sağ olun.
Sokaklarda gördüğümüz o resimlerin e, bir ressamı olduğunu, birilerinin ona çalıştığını ve aslında hepsinin bir eser olduğunu fark ettirdi. Neden bu konuyu seçtiniz ve nasıl bir çalışma süreciydi?
Açıkçası uzun bir süreçti ama önce neden bu konuyu seçtiğimizden biraz bahsedeyim. Ee, biz tabii yeni nesil sayılırız. Henüz çok genciz.
Çok gençsiniz, evet.
Ekip arkadaşlarım da öyle. Ee, açıkçası hepimiz bir şekilde hip hop kültürünün içinden geçmiş. Kimimiz müziğini dinlemişizdir. Kimimiz dansını etmişizdir. Kimimiz de duvarını boyamışızdır, grafiti yapmışızdır. O yüzden belki bilinçaltımızda bundan kalmış olabilir diye düşünüyorum. Ee, ve ayrıca teknik olarak da bakmak gerekirse grafiti bence gerçekten anlatılması çok hoş e, ve görüntüleri çok tatmin edici, e, aksiyonu çok tatmin edici bir belgeselde. E, bilirsiniz belgesel e, her zaman bir şeyleri anlatmak gerçeklik üzerinden sağlanmaya çalışıldığı için daha zor bir e, süreç insanları e, içine çeker ve biz de bu sebeple aslında bu konuların tümünü birleştirdiğimizde grafitinin bizim için anlatması daha kolay, içinde olduğumuz bir konu olduğunu düşündük ve bu bağlamda çalışmalarımıza başladık.
Ee, çizen, e, grafiti yapan e, sanatçılar diyeyim, onlardan bazılarını bulmuşsunuz, bazıları değil, hepsi çok samimi olarak konuşmuş. Toplumun onları nasıl gördüğünü, aslında onların ne yapmak istediklerini, neye isyan ettiklerini ya da e, neye yetenekli olduklarını, hakikaten çok yetenekli insanlar. E, gece çok sınırlı bir zamanda e, aslında hiç de düz olmayan e, işte kepenkler üzerine, e, tuğla duvarlar üzerine resimlerini yapıyorlar. Müthiş bir adrenalin de var değil mi? Heyecan da var. Bundan da bahsettiler.
Aslında <clears throat> burada şöyle bir şey söyleyebilirim. Grafiti e, köklerinde olan en önemli şeylerden biri adrenalin. Zaten adrenalin sebebiyle e, aslında bir şekilde tercih sebebi oluyor. E, arkadaşlarımızdan biri söylüyor belgeselde. Yani evde şöminenin başında resim yapmaya pek benzemiyor.
Hı hı.
Sokakta her türlü insanın, her türlü fikrin, düşüncenin içinde, her türlü tehlikenin içinde boyuyorsunuz ve e, bu size bir adrenalin sağlıyor ve heyecan sağlıyor. Bence işin zevkli kısımlarından biri de onlara göre o. Benim gördüğüm, gözlemlediğim kadarıyla ve bu sebeple e, tercihlerinden biri oluyor grafiti.
Hı hı.
Aynı zamanda biliyorsunuz ki sokaklar e, e, hepimizin ve bir nevi reklam tabelası gibi ve insanlar e, özellikle grafitici arkadaşlar varsa bir fikirleri ya da genellikle kendi isimlerini yazmaktan başka bir şey yapmıyorlar kendilerinde söylediği gibi.
Hepimizin. Hı hı.
Kendi sanatlarını bir şekilde canlı reklam panolarına icra ediyorlar diyelim. Bu sebeple tercih sebeplerin tercihleri arasına giriyor grafiti.
Hı hı. Çünkü evde bir tuval üzerine yaptığı resim belki çok az insan tarafından görülecek ama bir duvara, bir dükkan kepengine ya da bir trenin, metronun üzerine yaptığı belki bir sürü yeri dolaşacak, bir sürü insanın gözüne takılacak. Belki çoğu insan onu bir e, eser olarak görmeyecek ama illaki hafızasında kalacak bir şey hissettirecek. Ya bu çok başka bir şey.
Evet, kesinlikle.
Çok farklı bir haz yapan içinde.
E, ne kadar sürdü peki filmin o röportajları toplama aşaması?
Ee, açıkçası bizim için aktif olarak çalışma süresi çok uzun olduğu söylenemez. Yani yaklaşık iki üç ay arası çekim yaptık.
Hı hı.
Bir ay arası da kurgu yaptık ama toplam süreç on sekiz ay sürdü. Çünkü gördüğünüz üzere belgeselde e, arkadaşlarımızın yarısı kimliklerini gizlemeyi tercih ettiler.
Hı hı.
E, o arkadaşlara bir güven aşılamamız gerekiyordu. Bu bağlamda çok peşlerinden koştuk açıkçası. E, bizi en çok zorlayan bu oldu. Yaklaşık bir yıl sürdü bu.
Ön çalışması uzun sürmüş olmalı, onu hissediyor zaten insan seyredince.
Evet. Kesinlikle zaten belgeseli de izleyenler bilirler. E, belgeselde bir kadraj önce tişörtlü bir insan görürsünüz. Bir, bir süre sonra yağmur ya da kar görüyorsunuz. Ya da soğuk bir hava görüyorsunuz. Atkılar, şapkalar, montlar görüyorsunuz. Bizim bu işte uzun süremizin açıkçası en önemli örneği diyebiliriz. Totalde on sekiz ay sürdü. E, aktif saha çalışmamız da üç dört ay sürdü diyebilirim.
Mevsimler geçmiş, e, bunun üzerine.
Evet, yaklaşık beş mevsim geçti.
E, İstanbul grafiti için çok iyi bir tuval diyeyim, değil mi? Yani hem e, hakikaten gri bir şehir pek çok açıdan bakıldığında ve içinde o kültürü de barındıran bir şehir.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Hı hı.
Özellikle sözünü ettiğimiz bu e, semtlerden bahsedersek.
Hı hı.
E, onlarla belgesel dışında onlarla olan konuşmalarınızda belgesele yansımayan, e, size çok farklı şeyler hissettiren zamanlar oldu mu?
Kesinlikle oldu. Ee, bilirsiniz yani grafiti yeni tanınmakta olan bir sanat ve e, teknik olarak bir suç unsuru olarak görülebiliyor şu anda yasalar gereğince.
Hı hı. Bunu şiddet gibi görenler de var.
Ee,
Yani çok karşı çıkanlar da var grafitiye.
evet evet şiddetle karşı çıkanlar da var. Bizim belgeselimizde de oldu. Yani e, biz de onlardan birine e, konuşma hakkı verdik. Ya her ne kadar o kişi istemese de biraz belgeselciliğin affına sığınarak görüntülerini aldık ve e, aktardık insanlara. Yani kesinlikle katılıyorum söylediklerinize. E, dolayısıyla grafitici arkadaşlar bu konuda e, yine de bize çok destek oldular, çok yardımcı oldular. Onlara da teşekkür etmeden, yani kısacası Gri Şehrin Renkli Çocuklarına teşekkür etmeden demeyeceğim buradan. Onlara da selam gönderiyorum.
Evet, bir şekilde size güvenmiş olmaları ve çok samimiyetle dertlerini anlatmış olmaları da önemli bir şey. Yani herkese yapmazlar gibi. Belki genç olmanızdan da kaynaklı olabilir bu güven.
Aslında konu başlıkları verebilirim biraz. Ee, çok biraz düşündüm bu konuyu siz sorduğunuzda neler aktarabilirim diye.
Hı hı. Hı hı.
Ya aslında onların anılarının çoğu şeyden oluşuyor. Yani kaçma kovalama hikayelerinden oluşuyor.
Hı hı.
Ve dediğim gibi bir tarih boyunca çok var olmadığı için grafiti henüz genç bir sanat olduğunu düşünüyorum.
Özellikle Türkiye'de.
Yani özellikle Türkiye'de çok genç olduğunu düşünüyorum ve bu bağlamda tabii anlatma tanıtma çabası e, onların en büyük telaşı olmuş dönemi geldiğinde ve e, genelde de kaçma kovalama, dert anlatma hikayeleri e, ön plana çıkıyor tabii söyledikleri arasında ve tabii dert yanıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, açıkçası burası da çok önemli bir platform. Size de teşekkür ederim bize şans verdiğiniz için. Ben tabii bir grafitici kadar grafiti anlatamam ama onların sesine biraz tercüman olabilirsem ne mutlu bana.
Hı hı.
E, tabii ki film bir ekip işi.
Evet.
Biraz ekibi de sayalım istiyorum. Yönetmen Sezer Ağgez stüdyomuzda. Yapım Furkan Köse, Metin Elif Karakoç, görüntü yönetmeni Sercan Karataş, İbrahim Esmer, Sezer Ağgez, kurgu ve ses Oğuzhan Erdoğan, e, özgün müzik Erkut Demiroyan.
Evet.
Kalabalık bir ekip. Hep öğrenci mi acaba, okul değil?
Hayır değil. Ee, aslında bir kısmı burada. Ekiplerin bir kısmı yazıldı. yazıldı. Ee, aşağı yukarı on beş kişiyiz.
Hı, bunun dışında da çalışanlar var. Hı hı.
Ee, burada tabii birkaç kişiye izninizle teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki bütün arka-, ekip arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Ee, hızlıca geçeceğim ama bazı şeyleri anlatmadan, üstünden geçmeden edemeyeceğim. En başta bizim bir danışmanımız var. Sanırım bizi dinliyor. Ömür Kınay, okulumuzda hocamız kendisi.
Hı hı. Ömür Hoca'ya da buradan e, saygılar, teşekkürler.
Hürmetler diliyorum. Ee, Ömür Hoca bize çok yardımcı oldu. En başta ona teşekkür etmek isterim. Ve tabii bölüm başkanımız Sayın Profesör Doktor Bülent Küçükerdoğan'a çok teşekkür etmek isterim. Ekip içinden özellikle Erkut Demiroyan'a çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Erkut abi, e, aynı zamanda bir müzisyen ve aktif bir çalışma hayatı var. Ve ben müzik konusunda açıkçası çok çile çektiğimi söyleyebilirim. Çok uzun sürdü müzikleri, e, faaliyete geçirmek, almak. E, ve zaten onun üzerine de ince bir çalışma yaptık. E, dinleyenler bilir, hem Amerikan kültürünü, Amerikan grafiti kültürünü hem de Türk müziklerini kullanmak istedik. Bu bağlamda en son Erkut abi gittiğimizde Erkut abi dedik, samimiyetle söylüyorum bunları. Dedim yani biz çok çektik abi. Böyle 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 bize bir yardım et dediğimde iki gün sonra müzikleri elime teslim etti. Hakkını gerçekten ödeyemem, ona da çok teşekkür ediyorum.
Hı. E, Gönülden çalışanlar olmayınca zaten iyi bir iş çıkarmak çok mümkün değil.
Kesinlikle.
Yani sadece iş olarak görmeyip gönülden ve amatör ruhla çalışmak çok önemli iyi bir işi ortaya çıkarırken.
Kesinlikle gönül işi bu. Hı hı. Evet. Kesinlikle.
E, T R T'de de yayınlanacağını düşünüyorum. Bu e, belgesel günlerinde gösterilen filmlerin büyük çoğunluğu T R T'de önümüzdeki günlerde T R T Belgesel kanalında yayınlanacak.
Evet, doğru. Hı hı. Hı hı.
Meraklılarını takip etmeye davet ediyoruz. Ta'rîz, Gri Şehrin Çocukları belgeseli. Sezer Ağgez yönetmeni, çok genç, bin dokuz yüz doksan üç doğumlu <laughs> bir yönetmen adayı, ödüllü bir yönetmen adayı.
Evet. <laughs>
E, bu belgesel günlerinde öğrenci kategorisinde e, özel ödül aldı.
Evet.
Tebrik ediyoruz tekrar.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz bu e, hoş çalışma için.
İzninizle küçük bir ekleme yapabilir miyim?
Tabii ki.
Ee, bizim bir Facebook sayfamız var. Gelişmeleri oradan ta- e, takip edebilir arkadaşlar.
Gösterimleri de oradan duyuracaksınız herhalde.
Evet evet. E, ilerleyen zamanlarda gösterimler olursa ve T R T belgeselde yayınlanma tarihleri belli olursa Facebook'a Ta'rîz Gri Şehrin Renkli Çocukları diye yazarlarsa bulabilirler. Çok teşekkür ediyorum size de bana zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Mezuniyetinizi de kutluyorum.
Çok teşekkürler.
Ödülünüzü de kutluyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.